Peru'da polisler eşine rastlanmayan bir olayla karşılaştı. Hareketlerinden şüphelendikleri kuryenin çantasını arayan polisler sekiz yüz yıllık bir mumya buldu. Kurye mumyayı ruhani bir kız arkadaşı olarak gördüğünü söyledi.
Çantasında sekiz yüz yıllık mumya ile yakalandı. O benim ruhani kız arkadaşım açıklamasını yaptı.
Por parte del Escuadrón Verde.
İlginç olayın adresi Peru. Arkeolojik kazı bölgesinde şüphelendikleri bir kuryeyi arayan polisler sürpriz bir durumla karşılaştı. Kuryenin yanındaki soğutucu çantasında bir mumya bulundu. Kurye bandajlanmış haldeki mumyayı bir tür ruhani kız arkadaşı olarak gördüğünü söyledi. Arkadaşlarına hava atmak için de kutuyu yanında taşıdığını ifade etti.
En mi cuarto, duerme conmigo.
Ah, ah, también.
Yatak odamda benimle uyuyor. Juanita, yatağımın yanındaki televizyonun kenarındaki kutuda duruyor. Ona bakıyorum. O sanki benim ruhani kız arkadaşımmış gibi.
Adı açıklanmayan kurye ayrıca mumyanın ilk sahibinin babası olduğunu ifade ederken babasının nereden bulduğunuysa söylemedi. Uzmanlar altı yüz ila sekiz yüz yaşında olduğu belirtilen mumyanın kuryenin sandığı gibi bir kadına değil yetişkin bir erkeğe ait olduğunu açıkladı.
Un barcito de mi cuarto.